Hepinize yardım başvuru kanalından merhaba. Bugün sizlerle CİMER'e başvuru nasıl yapılır, CİMER'den beş yüz T L yardım nasıl alınır o konu hakkında sizi bilgilendirmeye çalışacağım. Videoma geçmeden önce kanalıma abone olup video like atmayı unutmayın. Kesinlikle videoya like patlaması bekliyorum. Like'larınızı esirgemeyin. Öncelikle bakın size bir kanıt niteliğinde bir şey getirdim. Bakın ne diyor? CİMER, Cumhurbaşkanı İletişim Merkezi. Ben bir başvuru yapmıştım CİMER'e. Cevap geldi. Bu cevabı aynen e-posta geldi. E-posta aynen sizinle paylaşacağım. Bakın burada sayın ismimiz yazıyor burada isminiz. Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı İletişim Merkezi CİMER'e yirmi bir sıfır beş iki bin yirmi iki tarihinde yapmış olduğunuz baş burada başvuru sayılı başvurunuz on bir sıfır altı iki bin yirmi tarihinde burada ilçenizi yazar, ya ilçeniz yazar. Yardımlaşma ve Danışma Vakfı Başkanı tarafından cevaplanmıştır. Sayın burada yine isminiz yazıyor. Cumhurbaşkanı İletişim Merkezi'nin yapmış olduğunuz başvurunuzun incelemesi neticesinde maddi yardım talep ettiğimiz anlaşılmış. Yani maddi yardım talep ettim. Sistem üzerinde yapılan incelemede vakfımıza pandemi dönemi için oluşturduğunuz yardım başvurusuna istinaden vakıf mütevelli heyeti tarafından tarafınıza beş yüz T L nakdi yardım yapılmasına karar verilmiştir. Bilginize sunar, iyi günler dileriz. Bu CİMER'den geldi. Bakın videoya like atmayı unutmayın. Videoya sonuna kadar da izleyin bakın. Videoya like atın. Tamam bakın şimdi ben size nasıl başvuru yapılacağını göstereceğim. Bakın öncelikle şunu bir açığa kavuşturayım. Hani siz başvuruyorsunuz ya. İşte bir ay geçti, iki ay geçti. Hala cevap gelmedi. Bu değişebiliyor. Belki iki günde, belki üç günde. Bakın ben yirmi birinde başvurmuşum. on birinde, on birinde cevap gelmiş. Yani yirmi gün süre sonra gelmiş. Bu tamamen değişebiliyor. Artık yapacağın tek şey sabretmek. Bakın hem E-Devlet üzerinden başvuru yapabiliyoruz. E-Devlet üzerinden hem de normal CİMER nokta gov nokta tr üzerinden başvuru yapabiliyoruz. Hemen size CİMER'i burada bir kısaca özetleyeyim. Bakın buraya T C'nizi giriyorsunuz. Adınızı, soyadınızı giriyorsunuz. Annenizin evlenmeden önceki soyadını ilk ve son harfini giriyorsunuz. Kimlik seri numaramızı giriyoruz. Kimlik sıra numaramızı giriyoruz. Ve cep telefon numaramızı giriyoruz. Ondan sonra onay kodu gönder diyoruz. Onay kodu geliyor, giriş yapıyoruz. Ondan sonrası zaten buradakiyle aynı. Bakın şimdi E-Devlet üzerinden. Bakın E-Devlet'ime giriş yapıyoruz. Buraya hemen CİMER yazıyoruz. Buradan aşağıdaki Cumhurbaşkanı İletişim Merkezi, Cumhurbaşkanı İletişim Merkezi. Buna tıklıyoruz. Buradan uygulamaya git diyoruz. Bizi bir yere yönlendiriyor. Bakın. Burada sizin kişiler bilgilerinizi yazacak. Ben buraya bozuyorum. Bakın buradan hemen istek var, görüş öneri var, ihbar var, şikayet var, bilgi edinme hakkı var, teşekkür var. Biz buradan isteğe tıklıyoruz. Buradan aşağı iniyoruz. Eğitim durumumuzu seçiyoruz. Kesinlikle seçiyoruz eğitim durumumuzu. Burayı seçiyorsunuz. Bakın e-posta adresimizi yüzde yüz giriyoruz. E-posta adresimizi giriyoruz ve buradan ileri diyoruz. İleri diyoruz. Bakın ileri dedikten sonra size bir metin karşılıyor. Bu metine kendi durumunuzu anlatıyor. İşte ne istiyorsunuz? Bunu yazıyorsunuz. Mesela işte durumunuz yoksa durumum yok, kiracıyım. İşte siz yazıyorsunuz, işte durumunuzu belirten bir yazı yazıyorsunuz.
Ben şimdi sallıyorum, basıyorum. Buradan ileri diyorsunuz. Burada yine sizin kişisel bilgileriniz yazıyor. Bakın buradan yasa bilgilerimi okudum diyorsunuz ve Aile Sosyal Politikalar Bakanlığı'na yolluyorsunuz ve başvuruyu tamamla diyorsunuz. Başvuruyu tamamla deyince bekliyorsunuz. Şimdi sizin başvurunuz tamamladıktan sonra, başvuruyu gönderdikten sonra öncelikle Aile Sosyal ve Politikalar Bakanlığı'na sevk edecek. Oradan atıyorum mesela siz İzmir'den veya Antalya'dan başvurdunuz. Antalya veya İzmir Valiliğine sevk edecek. Oradan da sizin ilçenize sevk edecek ve en son size cevap gelecek. Bu süreçlerden geçeceksiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup video like atmayı unutmayın. Hepiniz sağ olun, var olun.